Arkadaşlar merhabalar. Ben İbrahim Öztekin. Şu anda İzmir'in manzarasını şöyle şöyle göstereyim. Size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evet arkadaşlar, kimler burada da olmak isterdi? Şöyle güzel, kimsenin olmadığı, sakin, sessiz, güneş var, otlar var, ağaçlar var. Şöyle kendimi de göstereyim. Arkadaşlar merhabalar. Evet, şu anda çok sakin, sessiz. Kendimi böyle ormana atmışım arkadaşlar. Kimse yok. Tek başıma. Ne yapalım? Bir eş derler olsaydı o da yok. Tek. Tek kalem diyorlar ya. Tek adam. Tek adam devrine son. Evet arkadaşlar şöyle bayağı güzel esiyor. Güzel bir güneş var. Güzel bir manzara var. Güzel bir orman var. Şöyle ormanı göstereyim size. Şöyle ormanı diğer taraftan göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bir orman. Bir orman klasiği mi diyorlar. Arkadaşlar kim nerelerden bizimle yorumlara bekliyorum. Şöyle biraz güneş ya, şöyle güneşi göstereyim size arkadaşlar. Bakın güneş, güneş tutulması buna mı deniliyor, böyle mi oluyor? Evet.
Evet. Ormanlık. Sakin. Sessiz. Şöyle otlar var. Otlar. Yeşillik. Şöyle şehir aşağıda. Şu şeyi çıkarayım arkadaşlar. Onun kamerası gösteriyor böyle. Aha. Şöyle. Görüyor musunuz arkadaşlar buraları? Evet arkadaşlar, nasıl buraları beğeniyor musunuz mu? Hı? Beğeniyor musunuz buraları? Burası Muş'tur. Yolu yokuştur. Giden gelmiyor. Acep ne iştir? Evet arkadaşlar, burada olmak isteyen var mı? Şöyle kimsenin olmadığı bir yer. Ben tek. Sandalyem var arabada, bir tane daha size verebilirim. Sandalye çok var burada. Sandalye çok da oturacak, üstüne oturacak insan yok. Anladınız mı arkadaşlar? Sayın eş dostlar. Soracaklarınız varsa bir şey şöyle mi yapayım ya? Şöyle yapınca ne oluyor? Ekran yönü özellikle kilitli bazı Demek canlı yayında böyle olmak lazımmış. Abi nasılsın demiş. İyi misin? Sağ olasın kardeşim. İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın? İyisindir umarım. Arkadaşlar gelmek isteyen gelsin, şurası. Boş olan arazi dolu. Gördüğünüz gibi kimse yok. Sakin, sessiz. Ne yapalım? Kimse yok. Tek başımıza geldik. Tek takılıyoruz. Ne yapalım? Eyvallah kardeşim. Evet. Kimler? Nerelerden bizim? Arkadaşlar ya canlı yayına giriyorsunuz da biriniz bir şöyle bir canlı yayını beğeniye basmıyorsunuz ya. Niye basmıyorsunuz gençlik? Ee? Arkadaşlar şöyle bir soracaklarınız olursa şöyle oruçlu oruçlu güneşe doğru oturuyoruz. Güneşe doğru. Güneşi görünce ben.
Güneş güzel. Parlatıyor insanı. Parlatıyor mu, siyahlatıyor mu yoksa? İkisinden biri oluyor. Fark etmez hangisi olursa. Kimseye kendimizi zorla beğendiremeyiz. Öyle değil mi gençler? Bizi beğenecekler, böyle beğenecek arkadaşlar. Gidip de bir kız için kendimizi zorla bir şeyler yapamayız ki. Bizim kişiliğimiz bu. Karakterimiz bu. Yakışıklılığımız bu. Daha da bir kız için kendimizi ne yapacağız yani, gerek yok. Kişilik ve karakterin olsun ki kızlar gelsin size. Anlatabildim mi arkadaşlar? O yüzden kızlar için kişiliğinizi bozmayın derim size. Böyle karakterli olun yeterli arkadaşlar. Bir insana ne gerek biliyor musunuz? Sadece kişilik ve karakter önemli. Yoksa güzellik falan onlar önemli değil. Onlar gelip geçiyor zaten. Bir insanın kalbi güzel olmadı mı boş. Hüseyin Gamer. Kardeş hoş geldin kardeşim. Ee, burası şöyle göstereyim ben size karşıyı da arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sakin bir yer. Dağ. Dağ burası, dağ. Dağlık alan. Hüseyin yaş kaç demişsin? Yaş otuz beş be kardeşim. Merhaba takt Taktikto. Ona Taktikto hoş geldin diyelim. Hüseyin Gamer. Yaşımızı da söyledin ya bir canlı yayında. Ne yapalım? Yaş otuz beş dedik. Yani öyle işte. Orası neresi diye soru yazsın kardeş. Burası İzmir'in böyle üst tarafları, böyle ormanlık alanı bir yer. Arkadaşlar bir saniye.